Aslı, dünden aklım sende kaldı. Ne oluyor?
Abla ortalık çok karıştı artık.
Hadi ya. Annem yüzünden mi?
Ya arıyorum ulaşamıyorum da. Ya biteceğim artık stresten, vallahi bunaldım.
Sen böyle sınav döneminde de hep streslenirdin, hastalanırdın.
Ya ateşim çıkmaya başladı zaten. Ya Mehmet ya öğrenirse, başından beri bildiğimi duyarsa ben ne diyeceğim, ne yapacağım?
Tamam tamam sen sakin ol şimdi. Kötü düşünmeyelim, iyi düşünelim. Ee, ben bir annemi arayayım, onunla konuşmaya çalışayım, tamam mı?
Ben de sana geleyim yani duramayacağım evde, durmayayım. Seher Hanım'la karşılaşmayayım, iyi olur.
Ben de zaten seninle bir şey konuşacaktım.
Abla birazdan arayacağım seni.
Tamam, tamam konuşuruz sonra.
Gibi tutar bu kadar.
Ama bu yetmez ki.
Yapacak bir şey yok.
Bir de bunların fiyatlarına bakar mısınız?
Bakalım.
Abi ben size derdimi niye anlatamıyorum? Ya ortalık yangın yeri. Ya şirketin her yerini didik didik ediyorlar. Renk vermememiz lazım.
Ben sana yakında bir renk vereceğim. Bakalım ne zaman Nevzat.
Heh. Bir sen eksiktin uğursuz. Hoş geldiniz. Hayırdır?
Şimdi hatırladım. Sen o mektubu getirensin. Ziya biliyor mu bunu?
Biliyor biliyor. Annesi ne kadar öngörülü bir kadınmış. Mekanı cennet olsun. Ben Ziya abinin yerinde olsam her hafta bir hayır dağıtırdım.
Peki Seher'le bir olup arkasından iş çevirdiğinizi biliyor mu? Etrafının yalancılarla çevrili olduğunu biliyor mu? Ben eninde sonunda karanızı yüzünüze vuracağım.
Bana bak kadın. Benim ablamın olup bitenden haberi yok. Hatta sen ortaya çıkana kadar senden bile haberi yoktu.
Şuraya bak. Orada külah var, görüyor musun? Onu anlat.
Bir dakika, bir dakika. Nereye Dingo'nun ağrı mı burası? Bak kadın, benim sinirimi zıplatma.
Ne yaparsın?
Alanur Hanım. Dayı ne oluyor?
Bilmem, dayına sor ne olduğunu.
Babamla konuşacağınız mesele nedir Alanur Hanım? Sizin muhatabınız ben olmalıyım, öyle değil mi?
Size gittim. Annen burası benim evim dedi. Kızımı göremedim. Dolayısıyla o evin reisi de baban. Öyle değil mi? Sen değilsin. Onunla görüşmem daha uygun olur.
Bakın size saygısızlık etmek istemiyorum. Karımın annesisiniz. Ama ben Hakan değilim. Anladığım kadarıyla eşinin hatırına sizin bu tavrınıza sessiz kalmayı tercih ediyor. Ama bana uymaz, bana ters. O yüzden daha fazla gerilmeyelim. Şimdi mesele nedir?
Öncelikle Hakan'la ilgili şunu söyleyeyim. Ben herkese hak ettiği muameleyi gösteriyorum. İkincisi, evet ben de aynı soruyu soruyorum. Mesele nedir? Kızım hasta ve ben onu göremiyorum. Ona bakamıyorum.
Yo, Aslı hasta falan değil.
Sen karını gerçekten tanımıyorsun. Aslı streslendiği zaman, gerildiği zaman hastalanıyor, ateşleniyor. Sabahleyin Beste beni aradı, bu durumu söyledi. Ben de ilaçları aldım, gittim. Ama kızımı göremedim. Kovulmaktan beter oldum.
Nasıl yani? Siz eve mi gittiniz? Aslı iyi mi? Anlamadım ben.
Gel.
Enişte o kadın geldi.
Hangi?
Ya var ya o Alanur. Seni görmek istedi. Ben engel oldum ama Mehmet görünce odasına aldı. Ben de geleyim sana haber vereyim dedim.
Evet, bir krizle evlendik. Kabul. Şu an benim ailem uzlaşmak istiyor sizinle.
Uzlaşmak derken pardon. Benim kızım tokat yedi. Tabii ki cevabını vereceğim. Az bile yaptım.
Ben sizi dinledim. Siz o nahoş olayda üzülmekte ve kırılmakta haklısınız. Biz de size hakkınızı teslim ettik.
Etmeseydiniz.
Ettik işte, onu diyorum Alanur Hanım. Lafımı yanlış anlamayın ama siz orta yolu bulalım deyip deyip sürekli sorun çıkarmaya çalışıyor gibisiniz. Bu da işleri kolaylaştırmıyor. Siz bana açık açık anlatır mısınız tam olarak ne istiyorsunuz?
Mehmet, bu muhasebeli. Alanur Hanım, e, burada olduğunuzu bilmiyordum. Hoş gelmişsiniz. Muhasebeye kadar gider misin oğlum? Personel maaşları ile ilgili sorun varmış.
Baba daha sonra halletsem.
Sen hallet, ben Alanur Hanım'la ilgilenirim.
Alanur, bir durmayacak mısın artık? Seher iyice dağıldı. Yeter.
Dağıldı mı? Seher hepimizle oyun oynuyor, farkında değil misin sen?
Ya karımı benden daha iyi mi tanıyacaksın? Yapma.
Sen karını görmüyorsun. Senin karın yaralı, sevgisiz bir kadın. Onun ne kadar tehlikeli olduğunu bir tek ben görüyorum ve ben taşlanıyorum, öyle mi? Senin melek karın mağdur ama ben cadaloz.
Burası iş yeri lütfen. Çocukların ilişkisini de mi dağılmasını istiyorsun?
Ziya lütfen, lütfen yardım et bana. O kızımı da zehirliyor. Ne olur senden yardım istemeye geldim buraya. Onu da zehirliyor. Biz babanla gereken şeyleri konuştuk. Siz kalanını kendi aranızda halledersiniz.
Bak kadın, ben sana çok doluyorum. Beni ayar etme. Beni zorlama. Kızını da al, ikiniz de çıkın gidin hayatımızdan. Ya sen utanmıyor musun evli bir adamın peşinden koşmaya?
Sen ne biçim konuşuyorsun ya? Sen ne dediğinin farkında mısın? Sen önce haddini bileceksin, hadsiz. Ben kimsenin peşinde falan koşmuyorum. Ama sana bir şey söyleyeyim. Ben sizin maskelerinizi düşüreceğim.
Ne maskesinden söz ediyorsun? Önce geldiniz, kızımı üzdünüz. Şimdi de gözünüz ablamın düzeninde mi?
Aa doğru söylüyorsun tabii. Ablanın düzeni senin düzenin değil mi? O yüzden kartal kesiliyorsun.
Sen ne boş boş konuşuyorsun?
Ben senin yerinde olsam ne yapardım biliyor musun? Ablama giderdim, derdim ki ablacığım tövbe edelim, her şeyi anlatalım. İnsan yaptığını bu dünyada çeker derdim. Çünkü ben sizin yaptığınız her şeyi ortaya çıkaracağım.
Ya neyi ortaya çıkaracaksın? Yok öyle bir şey diyorum.
İşte Aslı annemi savununca ayara gitmiş. Biz sana bir gün izin verdik. Konuştun. Cezanı kestin. Daha ne?
Tamam anladım. Kafi. Zorlama kendini. Ama ne olursa olsun sular durulduğunda o Aslı'nın yine annesidir. Tamam mı? Sakın Aslı'yı taraf olmaya zorlama. Benimle muhatap olsun.
Annem deliriyor o zaman baba. Tamam sen yapıcı olmaya çalışıyorsun. Ama annem o kadını savunduğunu düşünüp daha da kırılıyor. Ben aranızın bozulmasını istemiyorum. Bu şekilde görmekten yoruldum artık gerçekten.
Bunun seninle ilgisi yok.
Ne ilgisi var baba? Annem bana da sana da aynı şeyden kırılmış.
Tamam, halledeceğiz bir şekilde.
Ben de bunu konuşacaktım. Olmaz böyle. Benim bir çözüm önerim var ama sakinleşince konuşalım. Böyle ayaküstü konuşmak istemiyorum. Müsaadenle ben bir Aslı'ya bakacağım. Aradım, sesi kötü geliyordu.
Git oğlum, git ilgilen. Sakın onu zorlama. Tamam.